Evet. Ya abi Burak arıyor resmen ya. İnanılmaz ya.
Yavrum bak emin misin ha?
Alo. Alo. <laughs> Ne yapıyorsun? Abi gelme, manyak mısın? Abi. Okay. Hey. Hello. Abi gelmiyorsun. Abi gelme, ne olur gelme. Bak 6 saattir yayındayım. Koltuğa yapıştım. Leş gibi terledim. Yani gelme. Şu an bak bir tane internette resim var ya böyle şişko bir nerd.
Sikişecek durumda değil.
Oyum abi şu anda. Bağlantı koptu.
Ahmet tünele gidiyoruz. Evde görüşürüz.
Abi kapıları <laughs> kilitliyor.
Abi tünele giriyorum, ben seni arayacağım. Evde görüşürüz.
Ahmet abi bence sen yayını kapat.
Demek demek kesin sikecek de ya.
Git duş al.
Abi fakir misin? Niye Messenger'dan arıyorsun sen beni ya? Dur ben seni arayayım ya. İnanılmaz abi. Wash your dick in the sink situation olacak şimdi. Burak. Bende bu çocuğun numarası var mı? Bu ya çok fazla Burak var.
Abi Dilan abla Crasher'ın videosunu bildi galiba.
Ahmet abi duymadı bile ya. Duydun mu abi benim dediğimi?
Crusher'ın videosu mu?
Ya abi sikerim. İnsanlar harbiden bağdaştırıyor onu.
4 dakikada duş al. Çavo şimdi koşsan duş alırsın. Abi!
Rock'n'rollcu istiyorum Mete.
<laughs> Ya siz ne konuşuyorsunuz orada amına koyayım?
<laughs> Sen benim dediğimi duydun mu konuşurken?
Nasıl sarhoşlar ama. Kızı uzattı telefonu, Ahmet I love you diyor kız ya. Ne ara I love you olduk? Hayırdır amına koyayım. Ben böyle şeylere uygunsuz.
Hemen de sen I love you gel bakayım buraya. Akay.
Crasher'ı
Abi geliyorum yoldayım diyor. Taksideyiz diyor ya. Abi ben kapıları kilitliyorum.
Oha.
Polisi arıyorum şu anda ya.
Polis bey bana tersten tecavüz ediyorlar.
Memur bey.
Aşkım dedi arkadan sert bas.
Şimdi fantezi yapalım.
Arkadaşlar iğrençleşmeyin lütfen.
Fantezi.
Abi ben kapıyı aşağıdan kilitleyerek başlayayım yukarıya doğru. Level level. Recep geldi mi?
Körste yok burada.
Abi resmine Baturay'ı koymuş ya.
Ferit abimle PUBG girelim.
Ne?
Abi, abi Dilan abla şeyi açtı.
Ferit abimle PUBG girelim.
Ne?
Rock'n'Roll istiyorum videosunu açtı, bak bak. İmota bak.
Allah sizi kahretmesin ya.
Oo.
Ben değilim ya amına koyayım, ben zannedecekler oğlum anladın.
<laughs>
Allah Allah.
Abi sikeyim, yere düşeceğim. Ay. Ay.
Abi bilmiyorum, iki kızı birden sırtladım geliyorum diyor şu anda ya. <laughs> Mal bu çocuk, yemin ederim.
Bir saniye. Evet, Polonya'ya uçuş. Evet, Rzeszów, evet.
Crush'ın oha. Ya ne yapıyorsun sen oğlum? He? Alo. Abi o ses ne? Şu an çok güzel derecede sarhoşsun bu arada. Burak. Ay Allah seni kahretmesin. Getirme oğlum kızımız. Biz burada oyun oynuyoruz. Burası bir oyun yayını. Allah kahretsin, yine mi çekmiyor? Neyse çocuk. Sana iyi eğlenceler. Allah arttırsın inşallah. Amına koyacağım ya. Yok arkadaşlar, hiç öyle şeyler. Gitti. <laughs> Cevap yine abi. Recep gelmiş. Recep. Ses aç. Bilmiyorum abi. Allah artırsın. Gelsinler de uyanalım. Soner sen de vallahi kaç aylık sapsın, bunu bekliyorsun galiba. Recep. Yo biz gideriz, kızlar gelsin. İşte abi, işte cefakar izleyici. İşte bu ya. Beklediğim izleyici bu abi. Recep ne haber? Recep.
Alo.
Recep oyuncu adam sevişir mi abi? Böyle bir şey var mı yani? Bence sevişmiyor.
Sevişir zaten. Sen ne yapıyorsun? Sevişsene.
Ne demek abi? Öyle bir şey yok ben hayatımda.
Ben sen olsam ben yayını kapatırdım.
Abi ben hayatımda sevişmedim. Nasıl bir şey Recep?
Güzel bir şey.
Vallahi mi lan?
Ben geliyorum hemen.
That's